Ama bakmış ki ya bizim imanlıların içerisinde öyle çok da güzel kadın yok. Ama bu Hititli kızlar ooo süperler. En iyisi ben bunlardan birini alayım demiş. Birini almakla da kalmamış. Dördünü birden almış. O yüzden de yani Hititli kızlarla evlenmiş. E şimdi onlarla evlenince tabii ki ne oldu? Artık onun hamuru mayalanmaya başlandı. Çünkü kadınların istekleri oluyor erkekten. O istekleri de uygulamak mecburiyetinde. Süleyman koskoca bir kraldı. Esad kral değil ama Süleyman kral. Kadınların istekleri olmuş ve Süleyman bu istekleri uygulamış. Peki neden? Çünkü kadınları sevmiş, sevmiş. Sevdiği için uygulamış. İşte burada ne oldu? Süleyman hamur mayalandı gitti. Aynı şekilde Şimşon'u görüyoruz değil mi? Şimşon'da, Şimşon'un hamuru da mayalandı. Nasıl mayalandı? O da bir kadını çok sevdi. Dilla diye bir kadını sevmiş. Değil mi? O da kim? O da imansız. İmanlı olmayan bir kadını seviyor. Kendi halkından olmayan bir kadını. Kendi halkından olmayan kadın ne yaptı? Onun hamurunu mayaladı. Mayalandı, mayalandı. Ne oldu biliyor musunuz? Gücünü kaybetti. Her şeyini kaybetti. İşte o her şeyini kaybedince ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Ondan sonra işte bakın ne olmuş. Bütün insanların önünde rezil olmuş. Onu çok özür istiyorum, bir ayı gibi oynatmışlar. O yüzden de yani eğer ki biz yaşamımıza dikkat etmezsek, imanlı olmayan insanlara gönül verirsek, bu erkek için de geçerli, kadın için de geçerli. Bazı kadınlara bakıyorum, işte bir imanlı olmayan bir erkekle evlenmek istiyorlar. Söylüyorum, ne oldu? Diyor ki abi iman edecek benim için. Ya senin için iman eden adam üç gün sonra o imandan döner. Niye? Aranızda bir münakaşe, birbirinizin hoşuna gitmeyen bir hareket olur. Yani bir tartıştığınızda onun anında şey bitiyor. Çünkü niye? Kimin için iman etmiş? Senin için. E sen o yoksan senin değerin bittiyse onun da imanı biter. Bakın senin değerin bitince onun da imanı biter. Bu kadın için de aynı, erkek için de aynı. Ama eğer biri, biri İsa'ya inanıp İsa için iman ediyorsa işte o zaman İsa'nın değeri hiç bitmediği için o adamın da imanı bitmez. Bu neden dolayı gördüğümüz gibi imanlı olmayan biriyle evlenen hanımlarında ne oluyor? Onların da may- hamuru bozuluyor. Çünkü maya geliyor. Dışarıdan maya katılıyor. O yüzden yani Tanrı bize imanlı olmayanla evlenmeyin derken bu sebepten dolayı söyledi. Yani hamurunuz bozulmasın diye söylüyor. Ama bir şey olmaz canım, ne olacak canım, o o kadar da şeyi. Hatta bazıları şöyle söylüyor. Abicim o zaten hiçbir şeye inanmıyor. Bakın hiçbir şeye inanmamak demek Ne manaya geliyor? Yani hiçbir şeye inanmıyor, boş bir kaset mi? Hayır. Hiçbir şeye inanmıyor, araştırıyor. Ya arkadaş, adam ya da kadın gelmiş kaç yaşına. O zamana kadar hiçbir şeye inanmıyorsa, halk tabiriyle söylüyorum, bunun adına ne deniliyor? Ateist deniliyor. Yani hiçbir şeye inanmıyor. E, hiçbir şeye inanmayan bir insan, yani senin hatırın için gelip bir şeye inanıyorsa, e, senin hatırın bittiğinde de maalesef onun da inancı bitecek. O yüzden de yani siz siz olun, hamurunuzu mayalandırmayın. Hamurunuzu mayalandırmanızın en önemli nedenlerinden bir tanesi erkekler için kadın, kadınlar için erkek. Hamurunuzu en çok bununla mayalandırıyorsunuz. Peki biz bunu nereden biliyoruz? Yine mukaddes kitaptan, kutsal kitaptan biliyoruz değil mi? Bakın burada size az önce söylediğim ayetlerde. Yani ne diyor? Ee, yine aynı ikinci Krallar, ikinci Padişahlar yirmi üçüncü bölüm yedinci ayette söylüyor ki orada o kadınlar yabancılarla evlen, evlendikleri için diyor o kadınlar tapınaktaki, bakın Tanrı evindeki bazı odaları diyor boşalttılar ve oraya kendi e, inandıkları ilahların resmini yapmak için halı tezgahları kurmuşlar. Düşünebiliyor musunuz? Ve orada kendi ilahlarının e, şeylerini, resimlerini yap, e, yaptıkları halılar dokuyorlarmış. Gördünüz mü? E siz yabancı insanla, sizin inanma, sizin Tanrınıza inanmayan bir insanla evlenirseniz ne bekliyorsunuz başka? Peki buna kim izin veriyor? O evlendiği erkekler, o zamanki erkekler izin vermiş. Peki niye? Çünkü o kadınları çok sevmişler. Ha? İşte o kadınları sevince yaptık, yapacakları da bu oluyor. O yüzden de biz hamurumuzu, biz, biz bir hamuruz. Biz hamurumuzu mayalandırıyoruz.